Evet, ezan bittiğine göre konuşabilirim. Arkadaşlar, bugün yapacağımız şeyler kupa kasmak olacak. Sizlerle beraber kupa kasıp 29.000 olacağım. 30.000 de olabilirim. İsteyenlerle rank atlayabilirim.
Evet, hemen şöyle takım kodumu açayım. İsteyenlerle kupa kasıyorum. 29.000 olacağım. Bugün 600 kupa kasacağız. İstersek de 30.000'e kadar yolu var. 30.000 olmamız bizim için daha iyidir. 20 like'da çekiliş var. Onu da söyleyeyim. Elmas çekilişi var. Buradan bir kostüm almayı düşünüyorum ama hangisini alsam bilemiyorum. İsteyenler yayına gelebilir. İsteyenler, yani daha doğrusu isteyenler, ne oluyor lan? Ne oluyor? Tamam, şu an biri mesaj atmamış. Takım kodum burada. İsteyenler gelebilir. Sadece çift hesaplaşma oynamayız. Aşamalı oynarız. Knockout oynarız. Ödül avı, soygun, elmas kapmaca, knockout, savaş topu, hesaplaşma, samuray saldırısı. Yeter ki kupa kasalım. O benim için yeter. Evet. 20 like'da çekiliş var. Evet, şu an takım kodunu hemen bir kağıt alın. Bir dakika içinde kağıt kalem alın. Ben yazacağım. Hemen yazacağım. Kağıt kalem alın. Selamun aleyküm. Birisi selam yazmış. Evet. Hemen söylüyorum abi. Hemen söylüyorum. X W W H R L B T. İzleyenler like atabilir mi? 20 like'da çekilişimiz var. Tüm mu? Emek harcıyorum ama güzel yapamıyorum. Fehmi Kral senin adın ne demiş? Ama kime dedin? Neyse. İsteyenler gelebilir. Yayına beklemiyoruz. Boş ver kanka benim adımı. Benim adım kötü. Biraz.
Evet. Like'lar az geliyor ama sorun yok. Yani gerek yok yani, izlensin yeter. Bir sene içinde falan GT yapmak istediğin ne yap GT, sorun yok. Bir de işte öyle yani, nasıl desem, mod var mı? Sana vereyim. Ben YouTube'a girmem lazım. Bir dakika. Yönetici moderatör yaptım. Kötü yorum atanları falan da engellersin. İsteyen gelebilir. GT yapmak serbest mi? Serbest. Seninle yapalım. Ben GT yapmaya çok şey biri değilim. Çok anlamam zaten. Ya biliyorum. Evet, isteyenler gelebilir. Takım kodunu açacağım şöyle. Hemen açtım gördüğünüz gibi. Buraya ok atıp gelebilirsiniz takıma. Aha. 0 kişi. Tamam, sorun yok. Bir dakika. Rica ederim kanka, sorun yok. Benimle maç yapmak isteyen var mı? Hatta şöyle kodu da yazayım ben en iyisi.
Evet, tamam. Şimdi kendiliğimden açacağım, o sırada da sizin gelmenizi bekleyeceğim. Fehmi Kral, takım kodunu oraya yazabilir misin? Yorumlara yazabilir misin acaba? Birazdan göstereceğim. Evet. Şu an iyi gidiyor. Tamam. 1000 altın al. Hemen ben bekleyeceğim abi ya. Uzun bir süre bekleyeceğim büyük ihtimal ama olsun. Bekliyorum. İsteyenlerle yapıyorum. Evet. İsteyenlerle kupa kasıyorum. 29 bin kupa olmak hayalim. Yani kendi hesabımda 35 bin, abimin hesabında da 29 bin olmak istiyorum. Hatta 30 bin bile olmak hayalim. Bugün, hatta bugün içinde. Kanka kodu gösteriyorum, tamam mı? Kanka kodu gösteriyorum. Kodu yazarsan iyi olur. Kodu yani güzel olur.
Tamamdır. Şimdi yazdım mı bir bakayım ben en iyisi. Kanka yazıp sabitleyebilir misin? Sen büyük ihtimal yapabiliyordun onu. Yaz sonrasında sabitle. Öyle yap. Öyle daha iyi olur. Yaz sonrasında da sabitle. Bir de tanıdığın kişiler varsa videoyu paylaşabilir misin canlı yayını? İyi olur. İsteyenlerle kupa kasıyorum. Bir dakika. Ben onu sabitleyeyim şimdi mesaj. Tamam kanka, ben yaptım. Evet. İsteyenlerle VS atıyorum. İsteyenlerle kupa kasıyorum. Dediğim gibi benimle kupa kasmak isteyen varsa 29.000 olacağım. Bana yardım etmek isteyen varsa memnuniyetle ona eşlik ederim. Şimdi biraz bekliyorum. Bu arada yorumlarınız bende gözükmüyor. Yani QR kodu orada yazılı. Ay, takım kodu yorumlarda yazılı. Burada da kare kod var. İsterseniz telefon veya tabletiniz varsa ikisinden birinden videoyu açın. Diğerinden de takıma katılmak için kodu taratın. Şu an bekleme sürecindeyim. Hemen şöyle bir dakika. Şöyle bekledim. İsteyenler gelebilir. Bekliyorum. Ve like atarsanız iyi olur. 20 like'da çekilişimiz var. Evet. Biri gelmedi. Bir dakika bakayım. Belki bir şeyler gelmiştir. Surge iyi karakter de bu benim abimin hesabı. Benim kendi hesabımda bir tık daha fazla. Evet. Fehmi Kral istersen gel senle yapalım. Maç diyeceğim de göremezsin ki. Ama silmişsin bile.
Evet, Piper kasacağım. Kanka Fehmi Kral, tanıdıklarım varsa canlı yayına çağırabilir misin yani? Videoyu paylaşabilir misin canlı yayını? Bir yarım saat sonra falan herhalde izlenme başlayacaktır. Onu gelmeseydi ya. Tamamdır. Bu turu aldık. İnternetim bir tık kötü olduğu için adamı bile göremiyorum. Allah. İsteyenlerle kupa kasarım veya aşamalı kasarım. Sizin kararınıza bağlı oluyor. Ya kupa ya aşamalı. 29.000 olmayı bu gece istiyorum. Tanıdıklarınız varsa paylaşsanız iyi, memnun olurum. Ve 20 like'da çekilişimiz var. Ben aldım. Yarın bir iki gibi falan açacağım. Bir sabah açacağım. Bir de akşam açacağım.
İsteyenlerle kupa kasıyorum. Takım kodu orada yazılı. Buradan da kodu okutarak yapabilirsiniz. 5 dakika bekleyeceğim. Evet, isteyenlerle kupa kasıyorum. İsteyen gelebilir. Takım kodu burada. Ve yorumlarda var. Neyse be. Ben kendim yapayım. Belki gelirler. İsteyenlerle beraber kupa kasarım. Evet, isteyenlerle beraber kasabilirim. Şu an kendim kasıyorum. İsteyenlerle de kasarım.
Evet. Bir mesaj gelmiş mi? Tamam kanka. En iyisi bu yayını durdurup başka bir yayın açmak. Evet. 2 dakika sonra diğer canlı yayınım olacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim şimdiden. Kupa kasacağız yine ve bu sefer VS de atacağız. Hem kupa kasacağız.